Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halki Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Muhtarul ehadis ikinci sohbetimiz 9. Hadis-i şerif. Ebliğu, ulaştırın, hacete ihtiyacını, men o kimse ki la yesteti'u, güç getiremiyor, takat getiremiyor, iblağe ulaştırmayı, hacetihi ihtiyacını ulaştırmayı güç getiremeyen kişinin hacetini ulaştırın. Femen her kim ki eblağa ulaştırsa sultanen bir sultana, bir valiye, bir cumhurbaşkanına, bir amire hacete ihtiyacını men o kimse ki la yesteti'u güç getiremiyor iblağaha o ulaştırmayı ulaştırmaya, yani o ihtiyacı ulaştırmaya güç getiremeyenin ihtiyacını sultana ulaştıran kimseye Sebbetallahu Teala Yüce Allah sabit kılar kademeyhi her iki ayağını ala sıratı sırat köprüsü üzerinde yevmel kıyameti kıyamet gününde. Yani her kim ki bir ihtiyaç sahibinin ihtiyacını bir amire ulaştırırsa kıyamet gününde Cenab-ı Hak Celle Celaluhu onun ayağını sabit kılar. 10. hadis İbne Adem, yani ya İbne Adem, ey Adem oğlu, ati' itaat et Rabbeke Rabbine tüsemma isimlendirilirsin akilen, akıllı diye isimlendirilirsin. Ve la ta'sihi Rabbine isyan etme. Fetusemma o zaman isimlendirilirsin cahilen, cahil diye isimlendirilirsin. Rabbine itaat eden akıllıdır, Rabbine isyan eden cahildir. Cahilin Arapça sözlük manası nedir? Ahmak. 11. hadis-i şerif Ebgadul halali helal olan şeylerin en nefret olunanı ilallah yüce Allah'a, yani yüce Allah'ın en nefret ettiği helal et-talaku boşanmaktır. Evet, boşanmak helaldir. Yalnız yüce Allah'ın en nefret ettiği helaldir. Kadın kocasına karşı saygılı olmalı, koca eşine karşı saygılı olmalı, saygıyı elden bırakmamalı.
Koca kadının hakkını bilmeli, kadın kocanın hakkını bilmeli. Dini olarak hak hukuku bilmeli, boşanmayı aklından çıkarmalı, o yuvayı dağıtmaması için elinden gelen her şeyi yapmalıdır. Bu zamanın en büyük tehlikelerinden birisi boşanmaktır. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu cümle ümmeti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ı boşanmaktan, yuvayı yıkmaktan muhafaza eylesin. Bizi kafirler gibi boşanan, evlenen, boşanan, evlenenlerden eylemesin inşallah. 12. hadis-i şerif Atani Cibrilu, Cebrail aleyhisselam bana geldi. Fekale dedi ya Muhammedu, ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, İş, yaşa, ma şi'te, dilediğin kadar yaşa. Fe inneke meyyitun, muhakkak sen öleceksin. Yani ömrün Nuh aleyhisselam gibi, Hazreti Adem aleyhisselam gibi bin küsür sene de olsa gene sonu ölümdür. Ve ahbib, sev, ma şi'te, dilediğini sev. Fe inneke, muhakkak ki sen müfarikuhu, o sevdiğinden ayrılacaksın. Ve amel, amel işle, ma şi'te, dilediğin amel iyi olsun kötü olsun işle. Fe inneke, muhakkak ki sen meczi bihi, burada meczi bihi bazı nuskalarda mucziun bihi, onun ile mükafatlandırılacaksın, cezalandırılacaksın. İyi ise iyi, kötüyse kötü. Ve'lem, bil, enne muhakkak şerefel mu'mini, müminin şerefi, yani mümine şeref veren, izzet veren kıyamuhu, kalkmasıdır, bil leyli, geceleyin kalkmasıdır. Ve izzuhu, ve izzehu, onun izzeti, şerefi, istignauhu, zengin olmasıdır. Anin nasi, insanlardan zengin olması, yani insanlardan bir şey istememesi, bir şey talep etmemesidir. Halife Yusuf Çarlığa Kuddesallahu sirrahu İrşadül İbad isimli kitabında söylüyor. Diyor ki geceleyin bir vakit vardır. O vakitte kim Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'dan bir şey niyaz ederse muhakkak ve muhakkak Cenab-ı Hak o şeyi ona verir. Yeter ki istediği şey haram olmasın, abuk subuk bir şey olmasın. Mübarek buyuruyor, diyor ki o vakitte kalkmak için şu ayeti, Kehf suresinin son 7 ayetini O da innellezine amenu ve amilu's salihati kânet lehum cennetul firdevsi nuzula halidine fiha la yebğûne anha hivela. Kul lev kânel bahru midaden li kelimati rabbi lenefidel bahru qable en tenfede kelimatu rabbi ve lev ci'ne bimithlihi mededa. Kul innema ana beşerun mislukum yuha ileyye ennema ilahukum ilahun vahid. Femen kâne yercu liqa'a rabbihi felya'mel amelen saliha ve la yüşrik bi'ibadeti rabbihi ahada. Kim Kehf suresinin bu 4 ayetini 7 defa okur, sonunda da Ayet-el Kürsi'yi okursa Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun o duaları kabul ettiği saatte uyanır. O zaman Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'dan istediğini istesin. Mübarek kitabında aynen şöyle de diyor bana dua etsin, Ümmeti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme dua etsin. İşte ve'alem sen bil enne şerefel mümin, müminin şerefi kıyamuhu billeyl, geceleyin kalkmasıdır. Ve izzehu, onun izzeti de istignâuhu anin nas, insanlardan gani, zengin olması, yani onlardan bir şey istememesidir. Bu zor günlerde de biz de inşallah Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'dan Filistin'in ve bütün mazlum Müslümanların kurtuluşu için, İslam ümmetinin kurtuluşu için inşallah dua edelim. 13. Hadis-i şerif, Atani atin. Atani bana geldi, atin bir gelici. Bu Cebrail de olabilir, başka bir melek de olabilir ama genel itibariyle bu hadis-i şeriflerden Allahu alem kastedilen Cebrail'dir. Bana bir gelici geldi, yani bir melek geldi. Min Rabbi, Rabbim katından, fe akbarani, bana haber verdi. Ennehu muhakkak men mate, kim ölse, min ümmeti, benim ümmetimden, la yüşrik billahi, Allah'a şirk koşmasa, Allah'a ortak koşmasa, la yüşrik billahi, Allah'a ortak koşmasa şeyen bir şey, dehalel cennet, cennete girer. Kale dedi Resul-i Kibriya sallallahu teala aleyhi ve sellem, fekultu ben dedim, ve in zena, zina etse de, ve in her ne kadar zena, zina etse de, ve in saraka, hırsızlık yapsa da, kale dedi o melek, ve in zena ve in saraka, zina etse de, hırsızlık yapsa da yine gireceği yer Allah'ın izniyle cennettir.
Ama Resul-i Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem burada bir şeye dikkat çekmiştir. O şeyde zinanın ne kadar kötü bir şey olduğu ve hırsızlığın ne kadar kötü bir şey olduğu dikkatini çekmiştir. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu cümle ümmeti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi bu kötü iki günahtan muhafaza eylesin. İşte Sadat-ı Kiram'ın yolu mukaddes bir yoldur. İnsanları zinadan, hırsızlıktan, uyuşturucudan, günah-ı kebairden uzak tutar. Allahu Teala Celle Celaluhu bizi Sadat-ı Kiram'la tanıştırmayı, onların yolunda gitmeyi bizlere nasip-i müyesser eylesin. Muhammed Nurani, Şeyh Süleyman el-Kanusturi bu tür böyle değerli, kamil, mükemmel Sadat-ı Kiramlarla inşallah haşr-ı neşr eylesin. 14. Hadis-i şerif Atani atin, atani bana geldi, atin bir gelici, min indi Rabbi. Rabbim katından azze ve cel, o Rabbim ki azizdir, izzet sahibidir, celalet sahibidir, büyüklük sahibidir. Fekale dedi,
Fekale dedi, men salle aleyke, kim senin üzerine salat ederse, rahmet okursa, yani Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed derse, min ümmetike, ümmetinden salaten, tek bir salat etse, yani bir defa rahmet okusa, keteballahu lehu, Yüce Allah Celle Celaluhu onun için yazar. Ketebe yazar Allah Allah lehu onun için, biha o salatı ile aşra hasenatin, aşra 10 hasenatin, 10 iyilik yazar. Ve meha siler anhu ondan aşra seyyiatin, 10 günah siler. Ve refa'a yüceltir lehu onun için aşra derecatin, 10 derece yüceltir. Ve radde döndürür aleyhi onun salatı üzerine mitlaha, ettiği salat gibi onun üzerine salat eder. Yani o Allahümme salli ala seyyidina Muhammed mi dedi? Allahu Teala Celle Celaluhu senin de üzerine rahmetim olsun, senin de üzerine bereketim olsun diye Cenab-ı Hak Celle Celaluhu onun etmiş olduğu salatın aynısını o kulunun üzerine de eder. 15. Hadis-i şerif, bir kişi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kalbinin katılığını ve hacetinin tedarik edilmediğini Resul-i Kibriya sallallahu aleyhi ve selleme söyledi. İşte 15. hadisimizde Resul-i Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem "Etuhibbu, istiyor musun? En yeline kalbuk, kalbinin yumuşamasını istiyor musun?
Ve tudrike hacetek, ihtiyacının tedarik edilmesini istiyor musun? Burada geçmiyor ama başka bir hadis-i şerifte görmüşüm. Kâle naam. Kâle dedi, naam dedi. İşte bu burada geçmiyor ama bazı nüshalarda geçiyor. Kâle dedi Resul-i Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem, İrhamil yetime, yetime merhamet et. Vemsah, okşa re'sehu, başını, ve et'imhu, ona yedir, min ta'amik, yemeğinden, yelin kalbu, kalbin yumuşar, ve tudrik, tedarik edilir, haceteke, ihtiyacın da tedarik edilir. Bugünkü sohbetimiz burada bitti. Sadatların himmeti, bereketi üzerinize olsun. Nurhay Medresesi'nden Esselamu Aleyküm ve Rahmet.